Medresesinin karşısına gelince Hazreti Pir ona dönüp Esselamun aleyke ya Celaleddin Karatay diye adaşlardır da aynı zamanda kabre selam verirler. Ve daha sonra hızlı bir şekilde medresede çok acil bir müşkül vardır, çözülmesi gereken, yollarına devam ederler. Fakat birkaç adım sonra durup gene döner Hazreti Mevlana ve yanındakilere buyururlar ki musiki aletlerini alıp gelin medreseden, bugün burada sema edeceğiz. Tabii bu karar bir şaşkınlık yaratır, ani bir karardır. Çünkü medresede halledilmesi gereken işler var. Sebebi merak edildiğinde de şöyle der. Dostumuz Celaleddin Karatay bize sitem etti. Adaşım, arkadaşım, el gibi bir selam verip geçecek misin başımızdan? Nereye gidiyorsun? Seni hangi dünya telaşı bizden uzaklaştırdı, bizi unutturdu diyor bana. Anladım ki dost meclisini özlemiş, meşk meclisini özlemiş, burada kalacağım bugün der ve orada sema ayini meşk edilir. Bu rivayete salt gerçekçi ya da materyalist bir gözle bakanlar hurafe görebilir. Ama gönül ehli hurafede bile hakikati görür. Bugün kuantum teorisyenlerinin izah etmeye çalıştığı gibi evrende zaman ve mekan yoktur. İnsan algısı, bizim algılarımız sınırlı olduğu için biz zaman ve mekan kaydına bağlı kalırız. Dolayısıyla bu algı sınırını aşanların zaman, mekan, hatta boyut, alem sınırlarını geçebileceklerine de biz inanırız. Ve Hazreti Mevlana ile kabirdeki Celaleddin Karatay'ın konuşması bu şekilde baktığımız zaman bir başka mana kazanır. Israrla madde sınırlarında, beden çeperlerimizde bağlı kalma çabamızın aslında bizim tahayyülümüzü, tefekkürümüzü, sezgilerimizi, öngörülerimizi ve belki de daha hiç farkında olmadığımız birçok melekelerimizi bu bedenle, bu toprakla, bu geçici dünyayla sınırlandırıp, zincirleyip burada kalmamızı sağlar. Aslında bu konularla ilgili güncel bir tartışmalara girmek gibi bir niyetim yok. Tam tersine sadece bu rivayete biz de hep birlikte farklı bir gözle bakabilir miyiz diye düşündüm. Mesnevi'den çok iyi bildiğiniz Leyla'nın mahallesinin köpeği hikayesini hatırlar mısınız? Hani Mecnun bir gün bir sokaktan geçerken Leyla'nın mahallesinin köpeğiyle karşılaşır. Hayvancağız o kadar pistir, bakımsızdır ki insanlar ona dokunmak bile istemezler. Fakat Mecnun ona öyle bir sarılır, sever, sonunda gözlerinden öper ki hayretle sorarlar, bu pis hayvanı nasıl öpebiliyorsun? Ve Mecnun der ki, ben onu nasıl öpmem, o gözler Leyla'yı gördü. Ve Hazreti Pir bu hikayeyi anlattıktan sonra bize der ki, aşıkların sevgiliyi hatırlatan, sevgiliye dair, sevgiliyle ilgili her şey muhabbetle yaklaşmaları sevgiliye olan aşklarındandır.
Sevgiliye dair her şeye duyulan hürmet, gösterilen hürmet, muhabbet sevgiliye olan muhabbettendir. Ben de sözü az evvel Hazreti Mevlana biraz önümüzdeki yoldan geçip az arkamızda kalan Karatay Medresesi'nde durdu diye başlamıştım. Sebebi buydu. Karatay Medresesi'ne bir de bu gözle bakalım. Az ilerimizdeki yola bir de Mecnun'un gözüyle bakalım. Çünkü bu yollar Mevlana'yı gördü. Karatay Medresesi'nin duvarları, İnce Minare'nin eşsiz taç alınlığı, Alaaddin Tepesi'ndeki Alaaddin Camisi'nin duvarları Hazreti Mevlana'yı gördü. Mevlana'yı sevenler, onun aşıkları bu şehre gelişini kutladığımız bu günlerde bu sokaklara bir de bu gözle bakmalı.